Ben Komuta yüz bir. Bu Satisfactory, Satisfactory ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son etrafı toparlamıştık. Şimdi yeni ürünler açtık. Yeni aşamayı açtık. Bu amaçla da bize telsiz ünitesi diye bir şey gerekiyor. Hatta şurada bir tane makine kurmuşum. Bunun üzerinden bir bakalım. Telsiz kontrol birimi yapmamız lazım. Bilgisayar, kristal salıngaç ve alüminyum kutu istiyor. Veya kauçuk, alüminyum kutu, devre kartı ve kristal istiyor. dört malzeme koyacağımıza üç koysak daha mantıklı olabilir. Sanırım şunu seçeceğim ama bunun için de kristal salıngaç yapmamız lazım. iki reçetemiz var. yüz yirmi saniyede iki tane veriyor. otuz iki saniyede bir tane veriyor. Şu daha mantıklı. Bu malzemelerle kauçuk, Y Z kontrol birimi ve kristali birleştirip izole kristal salıngaç için bir fabrika kurmamız lazım. Asıl önemli konu bence bu fabrikayı nereye kuracağımız. Kristal bu taraftan geliyor. Hatta şurada var. Ham maddesi buradan geliyor. Bunu bir yerde işlemiyoruz. Direkt ham madde olarak alıyoruz. Kuracağımız fabrikada mecbur çevireceğiz. Kauçukla, kauçuk bu taraftan geliyor. Y Z ünitesi de şurada bir yerde üretiliyordu. Yani aslında şunlara yakın olarak kurmam daha mantıklı olabilir. Ama emin değilim. Ama bu bölge artık şu yürüme yollarına falan ihtiyacımız yok. Ben bunu bir ara çılgınlık eseri yapmıştım. Elektriksiz kalınca da pat diye yere düşüyorum. Olmuyor bak bu iş. Hı, büyük direği yakaladık herhalde. Buraya bir yere kursam sanki mantıklı olacakmış gibi düşünüyorum. O yüzden buraya bir fabrika kuracağız. Şimdi buraya fabrikayı kurarken şunu fark ettim. Biz kuvars kristalinin ham maddesini kullanılabilir ürün haline getirecek bir fabrika yapmadık. O yüzden bizim şuradaki enerji hattımızda da ayrı bir makine kurduk. Buraya da aynı bir, ayrı bir makine kurmamız gerekiyor. Bu da bizim için aslında bir dezavantaj. Yani fabrikaların bir alanda uzmanlaşması daha mantıklı olabilir. O yüzden diyorum ki ben buraya gelmeden önce şuralara bir yere kuvars kristalinin ham maddesini kullanılabilir ürün haline getiren bir fabrika kurarsam ve kuvars kristallerini oradan hem şu fabrikaya hem bu fabrikaya çekersem daha mantıklı olacağını düşünüyorum. O yüzden şurada gördüğünüz alana bir fabrika kurup yakalayabilir miyim teli diye düşündüm ama hı, drone yakaladı, tamam. Şu alana bir fabrika kurup buradan gelen ham maddeyi kuvars kristali haline çevirmek istiyorum. O daha mantıklı olacak. O yüzden planımız bir kademe uzamış olabilir. Önce burayı yapacağım. Sonra o tarafı yapacağım. Burayı nereye yapsak acaba?
Şimdilik buraya ufak bir fabrika kurdum. Temel attım. Yan duvarlarını çektim. Elektriklerini bağladım. Şuradan ham maddemiz kuars olarak gelecek. Buradan kullanılabilir ürün kuars olarak çıkacak. Tekrar aşağı inip istediği yere dağılacak. Ham maddesini bağlamadım. Onu da bir buradan çekelim. Zaten hemen altından geçiyordu. Şuraya bağlayabilirsem fabrikamız çalışmaya başlayacak. Nerede bizim lojistiğimiz? Şunu da çekelim. Şöyle kurtarır gibi bunu keselim. Bunu da buradan şuraya saplayalım. Ham maddemiz geliyor. Ve bunları da ben ne üretileceğini seçmemiş olabilirim. Mantıklı. Kuars kristali üreteceksiniz. Eğer buna ihtiyacımız fazla olursa duruma göre fabrikayı yana doğru genişleteceğim. Buradaki üretim miktarını artıracağım. Veya bunlara şunlardan atacağım. Bu arada kayıt dışı bol bol salyangoz topladım. yüz taneyi tamamladım. Hala iki tane var elimde salyangoz. Bunları da burada değerlendirebiliriz. Böylece seriden üretim yapılabilir. Birinci aşamayı tamamladık. Şimdi buradan çıkan kullanılabilir kuars kristallerini alacağız. Ve nereye yaptığımı unuttum. Fabrikaya götüreceğiz. Ha, şurada. Şuraya götüreceğiz. Fabrikayı kurdum ve çalışır hale getirdim. Elektrik bağlantılarını da yaptım. Elektriği şuradan çektim. Ne kadar büyüteceğimi bilmediğim için sadece üç kenarını kapattım. Duruma göre sağa doğru burası büyütülebilir. Şimdi buraya kuars kristali, kauçuk ve Y Z sınırlandırıcı getirip bunların çalışmasını sağlayacağım. Bağlantılarını da yaptım. Fabrikamız takır takır çalışıyor gibi duruyor. Ama banta baktığımda bir plastik sıkıntısı varmış gibi hissediyorum. Sanki plastiğimiz yetmeyecek. Bunu da bir ara artırmamız lazım. Şimdi sıradaki ürünümüz şu veya şu. Biz muhtemelen bunu seçeceğiz. Telsiz kontrol birimi. Kristal salıngacı burada üretiyoruz. Bilgisayarı solda üretiyoruz. Alüminyumu çok karşıda üretiyoruz. En çok hangisinden istiyor? Ona göre seçelim yapacağımız yeri. otuz iki alüminyum istediği için alüminyumu çok istiyor demek ki. Alüminyumun yanına bir yere yaparsak bunu, telsiz kontrol ünitesini, daha mantıklı olabilir. Bu arada ürünler neye benziyor bir bakalım. Hmm, buymuş. Depolama yapmıyorum artık. Biraz daha dolup taşma usulü ilerleyeceğim. Depolama yaptığımda ham maddemiz yetmiyor. Bantın üzerinde birikenler bize bir süre daha yeter. O yüzden alüminyumun oraya bir yere telsiz kontrol birimi yapmamız gerekiyor. Yavaştan gidelim. Bizim alüminyumun fabrikası burada. Telsiz kontrol birimini buraya bir yere kurabilirim. Bu arazi bayağı uygun gözüküyor. Şu alanı değerlendirebilirim onun için. Hadi kuralım.
Şu an itibariyle buranın da kurulumu tamamlandı ve bantlarını çektim. Şekil A bir telsiz kontrol birimi birikmeye başladı. Hatta ben etrafı toparlarken çünkü şu bantları falan hızlandırmaya çalıştım. Neyse. elli iki tane birikmiş, onları da aldım görevi yapabilmek için. Buradan da malzemeler oluk oluk geliyor ve depo kurmuyorum. Direkt bantın üzerinde biriksin. Nasıl olsa biz yakında bunu bir yerde kullanacağız. O yüzden depo yaparsak muhtemelen arkadaki ürünler bilgisayar vesaire yetmeyecek. O yüzden bu şekilde biriksin istedim. Şimdi şu gelişmiş alüminyum üretimi dönüşüm noktasını yapmaya gideceğim. Gözüm almadı ama oraya kadar gitmeyi. Şurada bizim fırlatıcımız vardı. Fırlatıcıyla ben kendimi şuraya bir yere tüküreyim. Yoksa buradan oraya kadar yürünmez. Harita çok büyüdü. Bayağı genişledik etrafa. Yani bir yerden bir yere gitmek sorun oluyor. Aha da burada tükürücümüz var. Ben onunla buradan bir uçar giderim. Şuradan benzinli olayımı takayım. Sonra gidelim. Şimdi mekana geldik. Bilgisayarı verdim. Kapkacağı verdim. Alüminyumu verdim. Hemen toparladım. Buradan bakırları gönderelim. Ve gelişmiş alüminyum üretimi artık açıldı. Şu. Ne istiyor? Kaynak kutusu basınçlandırıcısı diye bir şey açılmış. Kaynak, pardon, kaynak kuyusu ya. Kaynak kuyusu çıkarıcı gelmiş. Taranabilir su, taranabilir ham petrol, taranabilir nitrojen gazı, boş sıvı tankı, nitrona paketlenmiş nitrojen gazı, ısı emici, soğutma sistemi, lehimlenmiş modüler çerçeve. Bayağı malzeme açıldı bu sefer. Harbiden bayağı malzeme açıldı. Sıradaki ne açalım? Şundan istiyor bizden beş yüz tane. Her türlü bunu açmamız gerekecek. Bunu seçelim. Bunun için de elli tane süper bilgisayar istiyor. Bizim süper bilgisayar fabrikamız yok. Bunu bir değerlendirmemiz lazım. Evet, bir süper bilgisayar fabrikası kurmamız gerekiyor. Gelmişken şunları bırakayım diyecektim. on üç dakika sonra dönecekmiş roket. Süper bilgisayar fabrikası ha. Reçeteye bir bakalım. Kaç reçetemiz var bununla alakalı? Tek. Bilgisayar istiyor. Y Z ünitesi istiyor. Bizim üretmediğimiz bir şey daha istiyor. Bak yeni bir şeye daha girdik. Şu. Yüksek hızlı bağlayıcı.
Hızlı tel, kablo ve devre kartı ile üretebiliyorum. Ki bu daha mantıklı. Hızlı tel, kablo ve devre kartı ile bir yerde yüksek hızlı bağlayıcı üretmem lazım. Yüksek hızlı bağlayıcı. Şimdi istediğim malzemeleri düşündüğüm zaman hızlı tel, kablo ve devre kartı hepsi şu tarafta. Devre kartı da orada üretiliyor. Oraya bir yere bir mini fabrika kurarak bu sorunu çözeriz. Gidelim kuralım. O, o fabrikayı kurabileceğim en makul yer şu bölge gibi görünüyor ama orada da ham maddeler var. Buraya da kuramam. Komple buradaki ağaçları kesip buraya koyabilirim. Ama etrafta ağaç bırakmadık. Çok da kesesim yok. Şuraya bir yere kursam ortalık çok karışabilir. Geriye çok bir seçeneğim kalmadı. O zaman buraya kuruyorum. Burada da ham madde var. Burası nasıl? Buraya kursak. Burası olur. Tam buraya kuruyorum. Zaten çok büyük bir şey olmayacak muhtemelen. Fabrikayı bu şekilde kurdum. Şimdilik bir tane kurdum. Yetip yetmeme durumuna göre tabii ki artıracağız. Bunu da söylemekten sıkıldım ama öyle. Yani neyi ne kadar lazım şu an bilemiyorum ki. Elbet bir şeyler eklenebiliyor. Şimdi bunun ham maddelerini getirmem lazım. Ne lazım buraya? Hızlı tel, kablo, devre kartı. Hızlı tel şuraya kadar geliyordu. Kablo buradan bir yerden geliyordu. Hatta şuradan. Devre kartı da buradan geliyor. Fabrikanın bağlantılarını yaptım. Malzeme akıyor. Hızlı tel, devre kartı, kablo. Aha da buraya geliyor ve üretim başladı. Üretilen ürünler buradan da aşağı gönderilecek. Asıl problem süper bilgisayar için biz bu fabrikayı yaptık. Ama süper bilgisayar bundan kaç tane isteyecek falan bilmiyorum. Şuraya bir yere süper bilgisayar yapacağım. Ve o zaman ak tavuk, kara tavuk belli olacak muhtemelen. Hadi yapalım. Şu an itibariyle süper bilgisayar üretimine de başladık. Tüm bağlantılarını çektim. Aşağısı biraz örümcek ağı gibi oldu. Ama önemli bazı sorunlar keşfettim. Bunlardan bir tanesi plastik. Gördüğünüz gibi plastik o kadar az geliyor ki birçok fabrikam plastik yüzünden çalışmıyor. Durma noktasına geldi. O yüzden plastik üretimini bir şekilde artırmamız gerekiyor. Yani petrolün oraya gidip biraz Ar-Ge faaliyeti yapacağız gibi duruyor. Mesela bu fabrikalar şu an plastiksizlikten doğru düzgün çalışamıyor. Bak bir tane plastik var içinde. on plastik ihtiyacı var. Dakikada yetmiş plastik istiyor. Daha içinde dört tane var. Yani ciddi anlamda bir plastik problemimiz var. O yüzden bir petrole gidelim. Şu plastik problemimizi çözebilecek miyiz bir bakalım.
Petrolün oraya geldim ve plastik durumumuza baktığımda pek iç açıcı gözükmüyor. Yani fabrikalarda çalışmakla ilgili bir problem yok. Sadece üretimin yetmemesiyle alakalı bir problem var. Toplamda şu an dakikada yüz falan plastik üretiyoruz ama tahminen biz üç yüz falan harcıyoruz ki hiç depoda bile kalmamış, birikmemiş. Bu yüzden bu plastik ağını bir şekilde geliştirmemiz lazım. Şu an en makul şey şöyle sola doğru biraz daha kaydırmak olur. Sağ tarafta çünkü kauçuklar var. Onunla karışsın istemem. O yüzden sola doğru biraz buradaki fabrikayı revize edeceğim. Fabrikayı bu şekilde büyüttüm. Buraya sanırım üç tane kurdum aynen. üç tane fabrika kurdum. Plastikler biraz daha hızlanmış oldu. Bunların içine hızlandılı, hızlandırıcılarını da attım. Aynı şekilde petrollere de attım. Çünkü borular altı yüz taşıyor. Şu tek başına zaten altı yüz üretiyor. Şunun çalışmasına bile gerek yok. Ama kapatmayayım dedim, çalışsın. Fazla mal göz çıkarmaz dedim. Ve petrol üretimimizi iki katından fazla bir miktara artırdım. Şu an ne üretiyoruz diye merak ettiğimde şöyle bir seçeneğimiz var. Bu conveynor'daki sayıları hesaplıyor. Ne kadar plastik geçiyor falan diye. Şu an iki yüz on iki yüz yirmi beş plastik geçiyor dakikada. Tabi bu bir dakika geçtikten sonra tam sayım belli olacak ama yaklaşık olarak bu civarlarda üretim yaptığımızı gösteriyor. Bu güzel oldu. En azından plastik sorununun bir kısmını halletmiş olduk diye düşünüyorum. Ama bir iki dakika burada bekleyeceğim. Bakalım plastik birikiyor mu, gidiyor mu, ne durumda diye. Ondan sonra sıradaki hedefimize doğru devam edeceğim. O da neydi? Süper bilgisayar. Şu an için plastikle ilgili bir sorun gözükmüyor. Sadece, e, çıkan atık yatı konuşamadım ben bugün ya. Şu an için plastikle alakalı sorun gözükmüyor. Sadece çıkan şu ağır petrol kalıntısını harcamamız gerekiyordu. O yüzden fabrikayı biraz hızlandırdım. Tabii çıkan yakıtı da harcamamız gerekiyor. Onun için şu ikisini de hızlandırdım. Sanırım bu şekilde herhangi bir sorun olmadan burada plastik üretimimiz devam edecek. Bir yerden sonra zaten ilerideki fabrikalar donacağından burada da plastik birikmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Biz base'e yavaştan geri dönelim. Base'e döndüm. Genel olarak şöyle bir bakıyorum. Evet, binaları biraz toparlamışız ama etraf örümcek ağına dönmüş. Diğer taraftan da hoşuma gitti. Güzel gözüküyor bence. Çünkü hayatta hiçbir şey o kadar düzenli kare, dikdörtgen falan değildir. Bazı şeyler yamuk yumuktur. Burası da onu ifade ediyor. Güzel olmuş bence. Üretimi de iyi ilerlettik ama şu an itibariyle iki buçuk saat olmuş ben oyunu oynayalı. Size kaç dakika video çıkar bilmiyorum. Birçok yere hızlandırıyorum. Bu konuda da yorumlarınızı açığım. Ona göre montajlarımı değiştirebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben Komuta yüz bir. Bu Satisfactory. Hoşça kalın.